Efendim herkese yeniden merhabalar. Bugün önümüzdeki günler ve önümüzdeki ay çok net temelli iki konuyu gündeme alacağım. Maalesef her zaman olduğu gibi Türkiye'de mevcut uluslararası düzenin eksende yan yapan yerleşik medya dediğimiz geleneksel medya bu konuları nedense görmüyor veya teğet geçiyor. Şimdi 2 gün sonra ayın 25'inde, 25 Haziran'da Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılım müzakereleri resmiyet kazanıyor. Temmuz ayından da Washington'da düzenlenecek NATO toplantısında Kiev'in yani Ukrayna'nın NATO'ya girişi tartışma konusu olacak. Yani şaşırdınız değil mi? Tüyleri, duyar duymaz tüyleri diken diken eden bir konu. Şimdi soru bu. İki soru etrafında dönelim. Bir, Rusya bu duruma ne diyecek, tepkisi ne olacak? Yani Ukrayna hem Avrupa Birliği'ne giriş müzakereleri hem de resmi olarak müzakerelerin başlaması hem de NATO zirvesine de Temmuz'daki NATO zirvesinde Ukrayna'nın NATO'ya girişi tartışma konusu olacak. Bu konuda Rusya'nın tepkisi olacak. Ne olacak? İkincisi, Ankara'nın Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından bu durumu nasıl değerlendirecek? Hem NATO hem AB müzakerelerinde Türkiye'nin tepkisi ne olacak? Bu iki soruya cevap arayalım. Bu genel anlamda zaten büyük bir kaosa var olan kaotik durumu daha da tetikler hale getirecek. Aynı zamanda savaşı daha da kızgınlaştıracak. Zaten daha savaş çıkmadan önce de hatırlarsanız hem Türkiye'de bazı medya kuruluşlarına o zaman yayın yapan bazı medya kuruluşlarında da belirttiğim gibi, kendi kanalımda da belirttiğim gibi bu savaşı egemenler, Batılılar tetikledi. İngiltere, Amerika'nın öncülüğünde bu savaşın yıllar süreceğini ve savaşın amacının Rusya'yı dize getirmek ve teslim almak ya da en kötüsü en hafifiyle rehin almak amacı demiştim. Ve bu adım adım ilerliyor. Fakat egemenlerin hesaplamadığı bir şey vardı. Rusya'nın nükleer kartına sıkıştığında başvuracağını hesaplamadılar. Oysa geleneksel Rus politikasını cidden adam gibi eleştirip, adam gibi inceleyip bir sonuca varsalardı, bir tahlile varsalardı belki böylesine büyük bir ateş oyunu oynamazlardı. Şimdi Avrupa Birliği müzakerelerine resmi olarak yarın değil öbür gün başlaması şu demek, Rusya'nın şah damarına basmak demektir. Rusya bu sefer sadece belirli Avrupa ülkeleri değil, bütün Avrupa Birliği üyesi ülkeleri hedef ülke konumuna alacak.
Ve bu yeni çarla oynayan ve yeni çarlık hegemon emperyalist bir Rusya planını hayata geçirmeye çalışan Putin'i daha da iştahlandıracak. Çünkü Putin böyle bir bahane arıyor. Özellikle Avrupa'nın, bakın dikkat edin, silahlanma ve yığılmayı kuzey hattına yapması bu zaten Rusya'nın şah damarına basacaklarını gösteriyordu. Peki bu ne olacak? Rusya kuzeye yığınak mı yapacak yoksa öbür taraftan Ermenistan üzerinden kaşıdıkları Kafkasya'ya mı yığınak yapacak? Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye ve Azerbaycan Türk Cumhuriyeti'nin güçlü iki silahlı kuvvetlere sahip olmasından dolayı Avrupa, Rusya Kafkasya askeri yığınak yapmayacak. Var olanla yetinecek. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Devleti'nin olduğu bir yerde Avrupa veya Batı, Ukrayna hattı veya Kuzey Avrupa hattında at oynattıkları gibi oynatamayacaklardır. Sadece Ermenistan'ın dar toprakları içerisinde dar alanda paslaşma yapacaklardır. Öbür taraftan Gürcistan'dan destek alacaklardı ama Gürcistan'da Avrupa ve Batı yanlısı, özellikle Amerika karşıtı, Avrupa ve Batı karşıtı çok önemli bir gelişme yaşandı. Gürcistan'da kaybetti, kaybedecekler durumunda. Gürcistan şu anda halk ve hükümet bu konuda çatışma durumunda. Kararı artık halk değil, benim görebildiğim kadarıyla siyasiler verecek. Temmuz ayında NATO görüşmelerinde, NATO müzakerelerinde Ukrayna'nın NATO'ya kabulünün müzakerelerinin başlayıp başlamayacağına dair açılacak o toplantı işte Ukrayna'yı kelimenin tam anlamıyla kurbanlık koyun zaten yapı, Ukrayna'nın savaşı Ukrayna'nın dışına taşıyacak demektir. Artı Rusya'yı gerçekten çileden çıkaracak. Rusya bunları gördüğü için ön aldı. İşte Kuzey Kore ile anlaşma yaptı, Vietnam'la anlaşma yaptı. Şaşıracağımız daha çok birkaç adım alacak. Bunun Indochina hattında, bu Asya Pasifik hattında birkaç tane daha devletçik Rusya yanına alacak. Bu da şu demektir. Çin, Rusya, Kuzey Kore bu hatta Hindistan'ın üst taraflarına kadar Rusya güvence altına alacak. Müttefikler zinciri kuracak. Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak? Filipinleri ve Tayvan üzerinden buralarda zemin kazanmaya çalışacak. Japonya üzerinden zemin kazandı. Ancak Japon halkı ve mevcut Japon imparatoru bu duruma ne diyor? Bu hala tam net değil. Fakat Japon halkında ciddi bir rahatsızlık söz konusu. Amerika'nın kendi ülkelerini savaşa sokma çabalarından dolayı. Biliyorsunuz önceki Başbakan Shinzo Abe bu savaşa kesinlikle karşı olan bir isimdi ve bunu bir suikastle devre dışı bıraktılar, öldürdüler adamcağızı. Şimdi burada NATO toplantısında Ukrayna'nın NATO'ya katılım müzakerelerinin başlayıp başlatılmamasının karara alınması da Türkiye'nin pozisyonu ne olacak?
Benim görebildiğim kadarıyla arkadaşlar şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyada, daha doğrusu Avrupalılarla Ruslar arasındaki, Avrupalılarla Afrika arasındaki bütün sorunlarda Türkiye başat rol oynuyor. Başat rol oynuyor dediğim yani Türkiye müzakerelerde, barış masalarında her ülkede, her yerde rahat bulunabiliyor, şey yapabiliyor, kendi varlığını gösteriyor, barış ve çözüm üretebiliyor. Şimdi burada yapılacak şey şu: Temmuz ayında NATO toplantısında Ukrayna'nın NATO'ya katılım sürecinin başlayıp başlatılmamasına dair yapılacak müzakerelerde eğer bu müzakereler kabul edilirse veya müzakereler sırasında Türkiye'nin tavrı ne olacak? Bu soruya cevap arayalım. Benim görebildiğim kadarıyla ve bütün dünya bunu görüyor. Hem Batı masasında hem Doğu masasında hem Afrika'da hem Çin'le Türkiye her yerde diplomatik olarak var ve her masaya güvenli bir şekilde güvenilir bir devlet statüsüyle oturuyor. Afrika'daki problemlerle, Asya'daki problemlerle, Çin ve Batı'yla olan problemlerle Türkiye çok rahat bir iletişim merkezi olmayı başarabildi. Özellikle Rusya ve Avrupa Savaşı'nda, daha doğrusu Batı Savaşı'nda, çünkü Amerika Birleşik Devletleri de bu savaşın içinde var. Türkiye burada her iki tarafta da masaya oturup her iki tarafla da müzakere yapabilen dünyada tek bir ülke. Çin, Avrupa, Rusya, Asya, Afrika ve Kuzey Afrika'da Türkiye her yerde barış müzakerelerini yürütebilecek pozisyonu elde etti. Türkiye bu anlamda rüştünü ispatladı ve bütün dünyada özellikle barış konusunda, barış müzakereleri konusunda bütün dünyada Türkiye'ye karşı bir güven var. Batı'da var ama Batı Türkiye'nin barışçı rol olmasını istemiyor. O yüzden <coughs> Türkiye'nin barışçı pozisyonu girmesini istemezler. Fakat hem Avrupa Birliği özellikle NATO konusunda Türkiye'ye Batı'nın eli muhtaç. Temmuz'daki toplantıda Ukrayna'yla müzakerelerin resmen başlayıp başlamayacağı konusunda şu anda daha Türkiye net bir pozisyon almış değil. O yüzden bir yorum yapmak erken. Fakat ben şunu görüyorum. Türkiye zaten NATO'nun kuruluş yasalarına baktığımızda, kuruluş maddelerine baktığımızda netameli toprakları problemli olan ülkelerin birliğe katılması konusunda çok ciddi çekinceleri ve şerhleri var. O yüzden Türkiye'nin Ukrayna'nın NATO'ya katılması konusunda bir denge politikasını yürüteceğini ve hatta Rusya, Çin ve Batı arasında Türkiye bir barış köprüsü olacağına kaniyim. Bu süreçte Batılılar, yani Amerika emperyalizmi ve İngilizlerin başını çektiği Batı cephesi Türkiye'nin barışçı rolünü güçsüz kılmak için Rusya'ya yönelik saldırılarını daha şiddetlendirecektir ve Rusya hiç çekinmeden nükleer silah kartını sahaya sürecektir. Şu anda bu kart masada duruyor ve Batılılar bu işin ciddiyetinin farkında değiller. Batı sokağı. Batı siyaseti farkında ama Batı siyaseti dediğim gibi egemenlerin kontrolünde olan bir siyaset. Bu komplo falan değil. Arkadaşlar örnek vereyim. Yani Almanya bağımsız bir devlet değil. İnanın Almanya bağımsızlık anlamında Kıbrıs Rum yönetiminden daha bağımlı Amerika. Yani Rum yönetimi nasıl Atina bağlıysa Almanya o kadar bağlı. Yani Almanya Amerika'nın 50 eyaleti arasında dahi eşit değil. Onların da altında. Yani eyaletlerin kendine ait eyalet yasaları var, anayasaları var, affedersiniz, anayasaları var, yasaları var ve bunlara uygun hareket edip federal hükümete posta koyabiliyorlar. Ama Almanya'nın federal hükümete, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne posta koyma yetkisi, gücü yok. Çünkü statüsü belli, ya fiili olarak, resmi olarak daha doğrusu bağımsız bir ülke göründü ama fiili olarak Amerika'nın vasal devleti. Japonya'da böyle, Almanya'da böyle ama Japon halkı biraz daha Almanlara göre daha çok bağımsızlıkçı olduğu için bunu şu anda sahada pek hissetmiyoruz. Yarın öbürkü gün, yani yarın öbürkü gün Temmuz ayına kadar biz bunu çok net göreceğiz. Japon halkı sokağa dökülecektir ve ülkelerini belki de vassal devlet durumunda, pozisyondan çıkaracaklardır. Çok sıcak, çok tehlikeli günlere doğru gidiyoruz. Tekraren söyleyeceğim, diğer videolarımda söylediğim gibi nükleer bir bölgesel çatışmanın eşiğindeyiz. Lütfen tedbirleri alalım. Özellikle iyot ve en az 3 aylık, evinizde yer varsa 1 yıllık gıda stoku ve nükleer saldırılar, nükleer dalgalar, nükleer fırtınalara karşı kendinizi koruyabileceğiniz basit kimyasal ve tıbbi malzemeler stok edin. En başta iyot, yani nükleerle mücadelede en güçlü silah iyottur ve ciddi anlamda gerçekten iyot stoku yapın ve tüketerek gidin, üstüne koyarak gidin. Yani iyot bu anlamda insana faydalı olan bir kimyasaldır. Özellikle radyasyona karşı da aktif kullanılan bir kimyasaldır. Lütfen gıda ve iyot stoğunuzu yapın.